Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda Asay-ı Musa'dan Hüccetül Baliğa Risalesi 1. Hücceti İmaniye'nin 1. bölümünü seslendireceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu risaleyi Ankara ehli vukufu çok takdir ettikleri gibi bu defada beraatimize ehemmiyetli bir sebep ve küfrü mutlakı kıran en keskin ve yüksek ve kuvvetli bir hücceti katıa ve burhanı bahirdir. Said Nursi. 1. Hücceti İmani Ayetül Kübra. Kainattan Halık'ını soran bir seyyahın müşahedatıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Tusebbihu lehus semavatus seb'u vel ardu ve men fihinne. İlahir. Bu ayeti muazzama gibi pek çok ayat-ı Kur'aniye bu kainat Halık'ını bildirmek cihetinde her vakit ve herkesin en çok hayretle bakıp zevk ile mütalaa ettiği en parlak bir sayfayı tevhid olan semavatı en başta zikretmelerinden en başta ona başlamak muvafıktır. Evet, bu dünya memleketine ve misafirhanesine gelen her bir misafir gözünü açıp baktıkça görür ki gayet keremkârane bir ziyafetgah ve gayet sanatkârane bir teşhirgah ve gayet haşmetkârane bir ordugah ve talimgah ve gayet hayretkârane ve şevk engizane bir seyrangah ve temaşagah ve gayet manidarane ve hikmetperverane bir mütalagah olan bu güzel misafirhanenin sahibini ve bu kitab-ı kebirin müellifini ve bu muhteşem memleketin saltanatını, memleketin sultanını tanımak ve bilmek için şiddetle merak ederken en başta göklerin nur yaldızı ile yazılan güzel yüzü görünür. Bana bak, aradığını sana bildireceğim der, o da bakar görür ki bir kısmı arzımızdan 1000 defa büyük ve o büyüklerden bir kısmı top güllesinden 70 derece süratli, yüz binler ecram-ı semaviyeyi direksiz, düşürmeden durduran ve birbirine çarpmadan fevkalhat, çabuk ve beraber gezdiren, yağsız söndürmeden mütemadiyen o hadsiz lambaları yandıran ve hiçbir gürültü ve ihtilal çıkartmadan o nihayetsiz büyük kütleleri idare eden ve güneş ve kamerin vazifeleri gibi hiç isyan ettirmeden o pek büyük mahlukları vazifelerle çalıştıran ve iki kutbun dairesindeki hesap rakamlarına sıkışmayan bir nihayetsiz uzaklık içinde aynı zamanda aynı kuvvet ve aynı tarz ve aynı sikke-i fıtrat ve aynı surette beraber noksansız tasarruf eden ve o pek büyük mütecaviz kuvvetleri taşıyanları tecavüz ettirmeden kanununa itaat ettiren ve o nihayetsiz kalabalığın enkazları gibi göğün yüzünü kirletecek süprüntülere meydan vermeden pek parlak ve pek güzel temizlettiren ve bir muntazam ordu manevrası gibi manevra ile gezdiren ve arzı döndürmesiyle o haşmetli manevranın başka bir surette hakiki ve hayali tarzlarını her gece ve her sene sinema levhaları gibi seyirci mahlukatına gösteren bir tezahür-ü rububiyet ve o rububiyet faaliyeti içinde görünen tesir, tedvir, tanzim, tavziften mürekkep bir hakikat, bu azameti ve ihatatı ile o semavat Halikinin vücubu vücuduna ve vahdetine ve mevcudiyeti semavatın mevcudiyetinden daha zahir bulunduğuna bil müşahede şehadet eder manasıyla birinci makamın birinci basamağında La ilahe illallahul vacibul vücud ilahir denilmiştir. Sonra dünyaya gelen o yolcu adama ve misafire cevvi sema denilen ve mahşeri acayip olan feza, gürültüyle konuşarak bağırıyor, bana bak, merakla aradığını ve seni buraya göndereni benimle bilebilir ve bulabilirsin der. O misafir onun ekşi fakat merhametli yüzüne bakar, müthiş fakat müjdeli gürültüsünü dinler görür ki, zemin ile asuman ortasında muallakta durdurulan bulut, gayet hakimane ve rahimane bir tarzda zemin bahçesini sular ve zemin ahalisine ab-ı hayat getirir ve harareti yani yaşamak ateşinin şiddetini tadil eder ve ihtiyaca göre her yerin imdadına yetişir ve bu vazifeler gibi çok vazifeleri görmekle beraber muntazam bir ordunun acele emirlere göre görünmesi ve gizlenmesi gibi birden cevvi dolduran o koca bulut dahi gizlenir, bütün eczaları istirahata çekilir, hiçbir eseri görülmez. Sonra yağmur başına arş emrini aldığı anda bir saat, belki birkaç dakika zarfında toplanıp cevvi doldurur, bir kumandanın emrini bekler gibi durur. Sonra o yolcu cevdeki rüzgara bakar, görür ki hava o kadar çok vazifelerle gayet hakimane ve kerimane istihdam olunur ki, güya o camit havanın şuursuz zerrelerinden her bir zerresi bu kainat sultanından gelen emirleri dinler, bilir ve hiçbirini geri bırakmayarak o kumandanın kuvvetiyle yapar ve intizamla yerine getirir bir vaziyetle zeminin bütün nüfuslarına vermek ve zihayata lüzumu bulunan hararet ve ziya ve elektrik gibi maddeleri ve sesleri nakletmek ve nebatatın telkihine vasıta olmak gibi çok külli vazifelerde ve hizmetlerde bir desti gaybi tarafından gayet şuurkârane ve alimane ve hayatperverane istihdam olunuyor. Sonra yağmura bakıyor, görür ki O latif ve berrak ve tatlı ve hiçten ve gaybi bir hazine-i rahmetten gönderilen katrelerde o kadar rahmani hediyeler ve vazifeler var ki, güya rahmet tecessüm ederek katreler suretinde hazine-i Rabbaniye'den akıyor, manasında olduğundan yağmura rahmet namı verilmiştir. Sonra şimşeğe bakar ve radı yani gök gürültüsünü dinler, görür ki pek acip ve garip hizmetlerde çalıştırılıyorlar. Sonra gözünü çeker, aklına bakar, kendi kendine der ki, atılmış pamuk gibi bu camit, şuursuz bulut, elbette bizleri bilmez ve bize acıyıp imdadımıza kendi kendine koşmaz ve emirsiz meydana çıkmaz ve gizlenmez. Belki gayet kadir ve rahim bir kumandanın emriyle hareket eder ki bir iz bırakmadan gizlenir ve defaten meydana çıkar, iş başına geçer ve gayet faal ve müteal ve gayet cilveli ve haşmetli bir sultanın fermanıyla ve kuvvetiyle vakit be vakit cev alemini doldurup boşaltır ve mütemadiyen hikmetle yazar ve paydos ile bozar tahtasına ve mahv ve ispat levhasına ve haşir ve kıyamet suretine çevirir ve gayet lütufkar ve ihsanperver ve gayet keremkar ve rububiyetperver bir hakim-i müdebbirin tedbiriyle rüzgara biner ve dağlar gibi yağmur hazinelerini bindirir, muhtaç olan yerlere yetişir, güya onlara acıyıp ağlayarak gözyaşlarıyla onları çiçeklerle güldürür, güneşin şiddeti ateşini serinlendirir ve sünger gibi bahçelerine su serper ve zemin yüzünü yıkar, temizler. Hem o meraklı yolcu kendi aklına der, bu camit, hayatsız, şuursuz mütemadiyen, çalkalanan, kararsız, fırtınalı, dağdağlı, sebatsız, hedefsiz şu havanın perdesiyle ve zahiri suretiyle vücuda gelen yüz binler hakimane ve rahimane ve sanatkârane işler ve ihsanlar ve imdadlar bilbedahe ispat eder ki, bu çalışkan rüzgarın ve cevval hizmetkarın kendi başına hiçbir hareket yok, belki gayet kadir ve alim ve gayet hakim ve kerim bir amirin emriyle hareket eder. Güya her bir zerresi, her bir işi bilir ve o amirin her bir emrini anlar ve dinler, bir nefer gibi hava içinde cereyan eden her bir emri Rabbani'yi dinler, itaat eder ki, bütün hayvanatın teneffüsüne ve yaşamasına ve nebatatın telkihine ve büyümesine ve hayatına lüzumlu maddelerin yetiştirilmesine ve bulutların sevk ve idaresine ve ateşsiz sefinelerin seyr-ü seyahatine ve bilhassa seslerin ve bilhassa telsiz telefon ve telgraf ve radyo ile konuşmaların isaline ve bu hizmetler gibi umumi ve külli hizmetlerden başka azot ve oksijen gibi iki basit maddeden ibaret olan havanın zerreleri birbirinin misliyken zemin yüzünde yüz binler tarzda bulunan Rabbani sanatlarda kemali intizam ile bir deste hikmet tarafından çalıştırılıyor görüyorum. Demek ve tasrifur riyah ayetinin tasrihiyle, rüzgarın tasrifiyle hadsiz Rabbani hizmetlerde istimal ve bulutların teshiriyle hadsiz Rahmani işlerde istihdam ve havayı o surette icat eden ancak vacibul vücut ve kadiri külli şey ve alimi külli şey bir Rabbi Zülcelali ve İkram'dır der hükmeder. Sonra yağmura bakar görür ki yağmurun taneleri sayısınca menfaatler ve katreleri adedince rahmani cilveler ve reşaları miktarınca hikmetler içinde bulunuyor. Hem o şirin ve latif ve mübarek katreler o kadar muntazam ve güzel halk ediliyor ki hususan yaz mevsiminde gelen dolu o kadar mizan ve intizam ile gönderiliyor ve iniyor ki fırtınalar ile çalkanan ve büyük şeyleri çarpıştıran şiddetli rüzgarlar onların muvazene ve intizamlarını bozmuyor, katreleri birbirine çarpıp birleştirip zararlı kütleler yapmıyor ve bunlar gibi çok hakimane işlerde ve bilhassa zihayatta çalıştırılan basit ve camit ve şuursuz hidrojen ve oksijen gibi iki basit maddeden terekküp eden bu su yüz binlerle hikmetli ve şuurlu ve muhtelif hizmetlerde ve sanatlarda istihdam ediliyor. Demek bu tecessüm etmiş aynı rahmet olan yağmur ancak bir Rahman Rahim'in hazine-i gaybiye-i rahmetinde yapılıyor ve nuzulüyle ve huvellezî yunezzilul gayz ayetini maddeten tefsir ediyor. Sonra Ra'dı dinler ve berke yani şimşeğe bakar görür ki bu iki hadise-i acibe-i cevviye tam tamına yusebbihur ra'd yekâdu ayetlerini maddeten tefsir etmekle beraber yağmurun gelmesini haber verip muhtaçlara müjde ediyorlar. Evet, hiçten birden harika bir gürültüyle cevvi konuşturmak ve fevkalade bir nur ve nar ile zulmetli cevvi ışıkla doldurmak ve dağvari pamuk misal ve dolu ve kar ve su tulumbası hükmünde olan bulutları ateşlendirmek gibi hikmetli ve garabetli vaziyetlerde baş aşağı gafil insanın başına tokmak gibi vuruyor. Başını kaldır, kendini tanıttırmak isteyen faal ve kudretli bir zatın harika işlerine bak. Sen başıboş olmadığın gibi bu hadiseler de başıboş olamazlar. Her birisi çok hikmetli vazifeler peşinde koşturuluyorlar. Bir müdebbiri hakim tarafından istihdam olunuyorlar diye ihtar ediyorlar. İşte bu meraklı yolcu, bu cevde bulutu teshirden, rüzgarı tasriften, yağmuru tenzilden ve hadisat-ı cevviyeyi tedbirden terekküp eden bir hakikatin yüksek ve aşikar şehadetini işitir. Âmentü billah der birinci makamın ikinci mertebesinde.
La ilahe illallahul vacibul vücud ilahir fıkrası bu yolcunun cevve dair mezkür müşahedatını ifade eder. Sonra o seyahat-i fikriyeye alışan o mütefekkir misafire küre-i arz lisanı haliyle diyor ki, gökte, fezada, havada ne geziyorsun? Gel ben sana aradığını tanıttıracağım. Gördüğüm vazifelerime bak ve sayfalarımı oku. O da bakar görür ki, arz meczup bir Mevlevi gibi iki hareketiyle günlerin, senelerin, mevsimlerin husulüne medar olan bir daire haşr-ı azamın meydanı etrafında çiziyor ve zihayatın 100.000 envaını bütün erzak ve levazımatlarıyla içine alıp feza denizinde kemale muvazene ve nizamla gezdiren ve güneş etrafında seyahat eden muhteşem ve musahhar bir sefine-i Rabbaniyedir. Sonra sayfalarına bakar görür ki, bablarındaki her bir sayfası binler ayatıyla arzın Rabbini tanıttırıyor, umumunu okumak için vakit bulamadığından yalnız bir tek sayfa olan zihayatın bahar faslında icat ve idaresine bakar, müşahede eder ki, 100.000 envaın hassiz efratlarının suretleri basit bir maddeden gayet muntazam açılıyor ve gayet rahimane terbiye ediliyor ve gayet mucizane bir kısmının tohumlarına kanatçıklar verip onları uçurmak suretiyle neşrettiriliyor ve gayet müdebbirane idare olunuyor ve gayet müşfikane iaşe ve it'am ediliyor ve gayet rahimane ve rezzakane hassiz ve çeşit çeşit ve lezzetli ve tatlı rızıkları hiçten ve kuru topraktan ve birbirinin misli ve farkları pek az ve kemik gibi köklerden ve çekirdeklerden, su katrelerinden yetiştiriliyor. Her bahara bir vagon gibi hazine-i gaybtan 100.000 nevi etime ve levazımat kemal-i intizam ile yüklenip zihayata gönderiliyor ve bilhassa o erzak paketleri içinde yavrulara gönderilen süt konserveleri ve validelerinin şefkatli sinelerinde asılan şekerli süt tulumbacıklarını göndermek o kadar şefkat ve merhamet ve hikmet içinde görünüyor ki, bilbedahe bir Rahman-ı Rahim'in gayet müşfikane ve mürebbiyane bir cilve-i rahmeti ve ihsanı olduğunu ispat eder. Elhasıl bu sayfayı hayatiye-i bahariye, Haşr-ı Azam'ın 100.000 numunelerini ve misallerini göstermekle Fenzur ile asar-ı rahmetillah ayetini maddeten gayet parlak tefsir ettiği gibi bu ayet dahi bu sayfanın manalarını mucizane ifade eder ve arzın bütün sayfalarıyla büyüklüğü nispetinde ve kuvvetinde La ilahe illallahu dediğini anladı. İşte küre-i arzın 20'den ziyade büyük sayfalarından bir tek sayfanın 20 veçhinden bir tek veçhinin muhtasar şehadeti Şehadetiyle o yolcunun sair vecihlerin sayfalarındaki müşahadedatı manasında olarak ve o müşahadetleri ifade için birinci makamın üçüncü mertebesinde böyle denilmiş. La ilahe illallahul vacibul vücud ilahir. Sonra o mütefekkir yolcu her sayfayı okudukça saadet anahtarı olan imanı kuvvetlenip ve manevi terakkiyatın miftahı olan marifeti ziyadeleştirip ve bütün kemalatın esası ve madeni olan imanı billah hakikati bir derece daha inkişaf edip manevi çok zevkleri ve lezzetleri verdikçe onun merakını şiddetle tahrik ettiğinden sema, cev ve arzın mükemmel ve kat'i derslerini dinlediği halde hel min mezid deyip dururken denizlerin ve büyük nehirlerin cezbekârane cuşu huruşla zikirlerini ve hazin ve leziz seslerini işitir. Lisan hal ve lisan kal ile bize de bak bizi de oku derler. O da bakar görür ki hayat tarane mütemadiyen çalkanan ve dağılmak ve dökülmek ve istila etmek fıtratında olan denizler arzı kuşatıp arz ile beraber gayet sürati bir surette bir senede 25.000 senelik bir dairede koşturulduğu halde ne dağılırlar ne dökülürler ve ne de komşularındaki toprağa tecavüz ederler. Demek gayet kudretli ve azametli bir zatın emriyle ve kuvvetiyle dururlar, gezerler, muhafaza olurlar. Sonra denizlerin içlerine bakar görür ki gayet güzel ve zinetli ve muntazam cevherlerinden başka binlerce çeşit hayvanatın iaşe ve idareleri ve tevellüdat ve fiyatları o kadar muntazamdır. Basit bir kum ve acı bir sudan verilen erzakları ve tayinatları o kadar mükemmeldir ki bilbedahe bir Kadir-i Zülcelal'in, bir Rahim-i Zülcemal'in idare ve iaşesiyle olduğunu ispat eder. Sonra o müsrif, sonra o misafir nehirlere bakar, görür ki menfaatleri ve vazifeleri ve varidat ve sarfiyatları o kadar hakimane ve rahimanedir, bilbedahe ispat eder ki bütün ırmaklar, pınarlar, çaylar, büyük nehirler bir Rahman-ı Zülcelali ve İkram'ın hazine-i rahmetinden çıkıyorlar ve akıyorlar. Hatta o kadar fevkalade iddihar ve sarf ediliyorlar ki dört nehir cennetten geliyorlar diye rivayet edilmiş. Yani zahiri esbabın pek fevkinde olduklarından manevi bir cennetin hazinesinden ve yalnız gaybi ve tükenmez bir menbaın feyzinden akıyorlar demektir.
Mesela Mısır'ın kumistanını bir cennete çeviren Nil-i Mübarek, cenup tarafından Cebeli Kamer denilen bir dağdan mütemadiyen küçük bir deniz gibi tükenmeden akıyor, 6 aydaki sarfiyatı dağ şeklinde toplansa ve buzlansa o dağdan daha büyük olur. Halbuki o dağdan ona ayrılan yer ve mahzen altı kısmından bir kısım olmaz. Varidatı ise o mıntıkayı harrede pek az gelen ve susamış toprak çabuk yuttuğu için mahzene az giden yağmur, elbette o muvazeneyi vasiyayı muhafaza edemediğinden, o Nil-i mübarek adeti arziye fevkinde bir gayb cennetten çıkıyor diye rivayeti gayet manidar ve güzel bir hakikati ifade ediyor. İşte deniz ve nehirlerin denizler gibi hakikatlerinin ve şehadetlerinin binden birisini gördü ve umumu bil icma denizlerin büyüklüğü nispetinde bir kuvvetle La ilahe illallahu der ve bu şehadete denizler mahlukatı adedince şahitler gösterir diye anladı ve denizlerin, nehirlerin umum şehadetlerini irade ederek ifade etmek manasında birinci makamın dördüncü mertebesinde La ilahe illallahul vacibul vücud denilmiş. Sonra dağlar ve sahralar seyahat-i fikriyede bulunan o yolcuyu çağırıyorlar, sayfalarımızı da oku diyorlar. O da bakar görür ki dağların külli vazifeleri ve umumi hizmetleri o kadar azametli ve hikmetlidirler, akılları hayret içinde bırakır. Mesela dağların zeminden emri Rabbani ile çıkmaları ve zeminin içinde inkılabat-ı dahiliyede neşet eden heyecanını ve gazabını ve hiddetini çıkmalarıyla teskin ederek, zemin o dağların fışkırmasıyla ve menfeziyle teneffüs edip zararlı olan sarsıntılardan ve zelzele-i muzırradan kurtulup vazife-i devriyesinde sekenesinin istirahatlarını bozmuyor demek, nasıl ki sefineleri sarsıntıdan vikaye ve muvazenelerini muhafaza için onların direkleri üstünde kurulmuş, öyle de dağlar zemin sefinesinde bu manada hazineli direkler olduklarını Kur'an-ı Mucizül Beyan vel cibale evtada ve elkayna fiha revasiye gibi çok ayetlerle ferman ediyor. Hem mesela dağların içinde zihayata lazım olan her nevi menbalar, sular, madenler, maddeler, ilaçlar o kadar hakimane ve müdebbirane ve kerimane ve ihtiyatkârane iddihar ve ihzar ve istif edilmiş ki, bilbedahe kudreti nihayetsiz bir kadirin ve hikmeti nihayetsiz bir hakimin hazineleri ve ambarları ve hizmetkarları olduklarını ispat ederler diye anlar. Ve sahra ve dağların dağ kadar vazife ve hikmetlerinden bu iki cevhere sairlerini kıyas edip, dağların ve sahraların umum hikmetleriyle, hususan ihtiyati iddiharlar cihetiyle getirdikleri şehadeti ve söyledikleri La ilahe illallahu tevhidini dağlar kuvvetinde ve sebatında ve sahralar genişliğinde ve büyüklüğünde görür. Amentu billah der. İşte bu manayı ifade için birinci makamın 5. mertebesinde La ilahe illallahul vacibul vücud ilahir denilmiş. Sonra o yolcu dağda ve sahrada fikriyle gezerken eşcar ve nebatat aleminin kapısı fikrine açıldı. Onu içeriye çağırdılar. Gel dairemizde de gez, yazılarımızı da oku dediler. O da girdi, gördü ki gayet muhteşem ve müzeyyen bir meclisi tehlil ve tevhid ve bir halkayı zikir ve şükür teşkil etmişler. Bütün eşcar ve nebatatın envaları bilicma beraber La ilahe illallah diyorlar gibi lisan hallerinden anladı. Çünkü bütün meyvedar ağaç ve nebatlar mizanlı ve fesahatlı yapraklarını dilleriyle ve süslü ve cezaletli çiçeklerinin sözleriyle ve intizamlı ve belagatlı meyvelerinin kelimeleriyle beraber müsebbihane şehadet getirdiklerine, La ilahe illahu dediklerine delalet ve şehadet eden üç büyük külli hakikati gördü. Birincisi, pek zahir bir surette kasti bir inam ve ikram ve ihtiyari bir ihsan ve imtinan manası ve hakikati her birisinde hissedildiği gibi mecmuunda ise güneşin zuhurundaki ziyası gibi görünüyor. İkincisi, tesadüfe havalesi hiçbir ciheti imkanı olmayan kasti ve hakimane bir temyiz ve tefrik, ihtiyari ve rahimane bir tezyin ve tasvir manası ve hakikati, o hadsiz enva ve efradla gündüz gibi aşikare görünüyor ve bir sani hakimin eserleri ve nakışları olduklarını gösterir. Üçüncüsü, o hadsiz masnuatın 100.000 çeşit ve ayrı ayrı tarz ve şekilde olan suretleri, gayet muntazam, mizanlı, zinetli olarak mahdut ve madut ve birbirinin misli ve basit ve camit ve birbirinin aynı veya az farklı ve karışık olan çekirdeklerden, habbeciklerden o 200.000 nevilerin farikalı ve intizamlı ayrı ayrı muvazeneli, hayattar, hikmetli, yanlışsız, hatasız ve bir vaziyette umum efradının suretlerinin fethi ve açılışı ise öyle bir hakikattir ki güneşten daha parlaktır ve baharın çiçekleri, meyveleri ve yaprakları ve mevcudatı sayısınca o hakikati ispat eden şahitler var diye bildi. Elhamdülillahi ala ni'metil iman dedi. İşte bu mezkür hakikatleri ve şehadetleri ifade manasıyla birinci makamın 6. mertebesinde La ilahe illallahul vacibul vücud ilahir denilmiş.
Sonra seyahat-ı fikriyede bulunan o meraklı ve terakki ile zevki ve şevki artan dünya yolcusu, bahar bahçesinden bir bahar kadar bir güldeste-i marifet ve iman alıp gelirken, hayvanat ve tuyur aleminin kapısı, hakikat bin olan aklına ve marifet aşina olan fikrine açıldı. 100.000 ayrı ayrı seslerle ve çeşit çeşit dillerle onu içeriye çağırdılar. Buyurun dediler. O da girdi ve gördü ki, bütün hayvanat ve kuşların, bütün nevileri ve taifeleri ve milletleri bilittifak lisan-ı kal ve lisan-ı halleriyle La ilahe illahu deyip zemin yüzünü bir zikirhane ve muazzam bir meclisi tehlil suretine çevirmişler. Her biri bizzat birer kaside-i Rabbani, birer kelime-i Sübhani ve manidar birer harfi Rahmani hükmünde sanilerini tavsif edip hamdü sena ediyorlar vaziyetinde gördü. Güya o hayvanların ve kuşların duyguları ve kuvaları ve cihazları ve azaları ve aletleri manzum ve mevzun kelimelerdir ve muntazam ve mükemmel sözlerdir. Onların bunlarla hallak ve rezzaklarına şükür ve vahdaniyetine şehadet getirdiklerine kati delalet eden üç muazzam ve muhit hakikatleri müşahede etti.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.